Cümlelerimize bakalım. Sonra biz cümle yapıyoruz. Tamam mı? Ben çay içeyim. Saat kaç? Ben çay içeyim. Ben oraya gideyim. Ben onunla konuşayım. Ben onunla konuşayım. Ben ödev yapayım. Çok ders var. Ben ödev yapayım. Ben Türkçe çalışayım. Ben Türkçe çalışayım. Ben kitap okuyayım. Beraber gidelim. Bakın bunlar biz. Beraber gidelim. Birlikte yürüyelim. Beraber, birlikte aynı biliyorsunuz. Hadi koşalım. Haydi futbol oynayalım. Tamam? Evet. Şimdi cümleleri okuyalım. Cümleleri okuyalım. Sonra biz cümle yapıyoruz. Tamam? Evet. Ama kim istiyor o cümle yapıyor. Evet Ahmet, lütfen oku. Lütfen, lütfen cümleleri okuyorsunuz. Lütfen biraz drama yapın. Çay içiyorum. Lütfen bir çay gösterin. Hadi bakalım.
Ben çay içeyim.
Afiyet olsun.
Ben oraya gideyim.
Evet.
Ben onunla konuşalım.
Ben onunla dikkat.
Onunla konuşalım. Konuşayım.
Evet. Ben onunla konuşayım. Bak ama bakın Süley Baba bir yanlış yaptı ama çünkü ben onunla, ben ve o beraber konuşalım. Ama burada ben onunla konuşayım. Biz konuşalım değil. Ben onunla konuşalım. Tamam mı? Dikkat. Evet.
Ben ödev yapayım.
Çok güzel. Lütfen dikkat. Ödev veya ödev.
Ödev.
Ü.
U.
Ü. <laughs> Evet, ben ödev yapayım.
Ben ödev yapayım.
Tamam, teşekkür ederim. Evet.
Ben Türkçe çalışayım.
Lütfen dikkat et.
Ben Türkçe
Türkçe ne demek?
Türkçe.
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 Türkçe çalışayım.
Evet. Evet.
Ben kitap okuyayım.
Ben kitap okuyayım.
Ben kitap okuyayım.
Evet.
Beraber gidelim.
Beraber gidelim.
Birlikte yürüyelim.
Birlikte yürüyelim.
Hadi koşalım.
Ama bak Muhammed dikkat et. Cümle hadi koşalım. Sen ne yapıyorsun? Hadi koşalım. Olmaz. Hadi koşalım. Hadi bakalım.
Hadi koşalım.
Evet.
Haydi futbol oynayalım.
Haydi futbol.
Oynayalım.
Evet. Haydi futbol oynayalım. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Çok güzel. Evet. Şimdi Gönüllü. Biz istek kipiyle cümleler yapıyoruz. Kim istiyor? Lütfen elinizi kaldırın. Kim cümle yapmak istiyor? Sadece istek kipi. Pozitif, negatif. Olumlu, olumsuz. Evet.
Ben gideyim.
Evet. Biraz daha cümle gibi. Mesela ben okula gideyim. Ben kantine gideyim. Ben Türkçe çalışayım. Evet. Kim istiyor?
Ben anime izleyeyim.
Ben
Anime izleyeyim.
tekrar
Ben anime izleyeyim.
Film.
anime.
Evet, cartoon gibi.
Aha, tamam. Çizgi film. Çizgi film. Ben çizgi film izleyeyim. Tekrar.
Ben çizgi film izleyeyim.
Çizgi film.
Ben çizgi film izleyeyim.
Yazıyorum buraya. Çizgi film. Ben çizgi film izleyeyim. Evet.
Ben sinemaya gitmeyeyim.
Evet. Ben sinemaya gitmeyeyim. Türkçe çalışayım. Evet. Evet. Hadi hadi bu taraf Süleyman Baba.
Ben otobüse ineyim. Otobüse ineyim. Bineyim.
Evet. Ben otobüse bineyim. Ben otobüsten ineyim. İnşallah bir hafta sonra veya 2 hafta sonra ekler öğreniyoruz. A, E, D, D, dan, den. O zaman bu konuda beraber çalışıyoruz. Evet.
İşim başlayalım.
Tekrar.
İşim başlayayım.
İşim.
Başlayayım. İşime.
Evet. İşime başlayayım. İşime başlayayım. Evet.
Okula gidelim.
Okula gidelim.
Ben derse gideyim.
Evet, ben derse gideyim veya sınıf burada, sen buradasın. Derse gideyim tamam veya derse gireyim. Derse gireyim. Evet, başka?
Sandalye oturayım.
Sandalye.
Otur sandalye oturayım yani.
Sandalye.
De.
Sandalyede oturayım.
Oturayım. Bakın arkadaşlar, bu çok güzel bir örnek. İki alternatif var. Bakın. Sandalye burada, sandalye burada, sandalyede oturayım. Ama önce yürüyorsun, sandalyeye oturayım. Tamam mı arkadaşlar? Sandalye burada, sandalyede oturayım. Ama önce yürüyorsun, sonra oturuyorsun, sandalyeye oturayım. Tamam? Teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel. Evet. Bu istek kipi. Soru var mı istek kipi hakkında?
Sorunuz var mı? Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel bir dersti. Hadi kendimizi alkışlayalım.